Mukaddes!
Geliyorum Fehmi.
Çabuk ol biraz yahu.
Hah. Babacığım.
Ha Fatih. Hoş geldin oğlum.
Annem yok mu?
Ha, ben onu bekliyorum.
Fatihciğim. <laughs> Buradayım yavrum. Canım oğlum benim. Hoş geldin yavrum.
Anneciğim ne güzel olmuşsun.
Gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim. Fehmi ne tatlıdır benim oğlum. Vallahi tamamen sana çekmiş yani. <laughs>
Fatih'im sen benimle bir şeyler konuşmaya geldin herhalde.
Yok bu sefer annemle konuşmaya geldim.
Enteresan. Dışarıda bekliyorum. Çabuk olun ama.
Ha yavrum söyle.
Anneciğim benim senden küçük bir ricam olacak.
Aa tabii ne demek rica yavrum. Sen ne istersen yaparım ben.
Bu hani sen bana havuzlu bir kızlarla parti düzenlemiştin, ayarlamıştın ya.
Fatih, duymamış olayım.
Hı?
Ne demek öyle? Evli barklı adamsın sen ayol. Vallahi Zeynepçime...
Yok anneciğim öyle değil. Ya ben oradaki hani bir Jale vardı ya onun telefon numarasını istiyorum sadece.
Sen ne yapacaksın bakayım Jale'yi?
Anneciğim yardımına ihtiyacım var ne olur.
Bana bak Fatih, o güzel gelinimin üzerine gül koklarsan vallahi senin ağzını çart diye yırtarım ha.
Ya niye aldatayım ben karısını aldatan bir koca mıyım anne?
Hoş geldin yavrum.
Teyzeciğim.
Ay bu da iyice delirdi.
Anneciğim.
Heh.
Aşk olsun yani. Sen o kadar parti düzenledin. Bilmem kaç kızın arasına attın suların içine üstüme atladılar. Aldattın mı? Aldatmadım.
Ay Fatih vallahi Allah benim cezamı versin ya. Ben neler yaptım ya. Vallahi artık onlar unut çocuğum. Öyle şeyler yok artık. Yani Zeynep benim canımın içi.
Hah. Ya ben kendim için istemiyorum ki. Bir arkadaşın bekarlığa vedası varmış. Onun için istiyorum bu Jale'nin telefon numarasını.
Tamam bak. Yani sen kendin için istiyorsan vallahi vermezdim Fatih. Şimdi veriyorum canım.
Yok ya kendim için istemiyorum. Yolla sen.
Tamam.
Ha. Tamam o zaman akşama bekliyorum. Teşekkürler.
Yani geliyorlar.
Kızlar akşama geliyor hayatım.
İnşallah Ertan'ı da yedirebiliriz.
Yok yok ben onu halledeceğim. Ertan'ı güzel bir sarhoş ederim merak etme.
Biz de gelip sizi basacağız.
Hayatım ya ben bir yandan kızlarla böyle bir yandan Ertan'la nasıl mücadele edeceğim? Sen birini yanıma versene destek ekip olarak.
Ha, evet haklısın. Buldum.
Kimi?
Ne oldu ya?
Yeni görevine hazır mısın Orhan?
Konu ne?
Konu Ertan.
Hayatta olmaz abla. İmkansız olmaz. Ya şimdi atraksiyonlu, aksiyonlu bir şeyler olacak. Hayır yok, ben yokum. Yokum.
Yazıklar olsun sana. Ben, ablan, senin için küçüklüğünden beri neler yaptım.
Ya abla ben sıkıldım, sen sıkılmadın. Sürekli aynı kartı oynayıp duruyorsun. Yok, yok.
Sus! Cevap verme bize. Biz hem patronuz hem hamileyiz.
Hayır efendim, son kararım artık. Hayır, istemiyorum.
Ya Fatih'cim ne gerek vardı bu bekarlığa veda partisine falan ya?
Olur mu canım? Kankalar ne günler içindir.
Böyle üçümüz mü parti yapacağız peki?
Mahmutcuğum, sen beni hiç tanımamışsın.
Fatih in the house. Willkommen zu Haus. Fatih in the house. Willkommen zu Haus.
Şimdi bu herifi çok pis zom edeceğiz.
Tamam enişte de ya içmezse bu adam zorla mı içeceğiz? Gırtlaklayacak mıyız, dökecek miyiz?
Ya ne felaket tellal bir adamsın ya. Niye olumsuz düşünüyorsun?
Enişteciğim ben her şeyi düşünmek zorundayım ya. Ya sen de bana kızmasana. Vallahi bak giderim ha.
Nereye gidiyorsun? Ben sizi barıştırmak için o kadar...
Tamam Allah aşkına enişte. Tamam ya gitmiyorum bir yere.
Tamam ver şunları bana. Ver bir tane daha. Kendine de al.
Aldım.
Gel kankam gel.
Hanımlar bize biraz yer açın. Kankamızla oturalım.
Come on, come on, bad boy.
Evet, evet.
Dibini görmeyen çok büyük ayıp eder vallahi.
Hadi. Orhan biraz daha getir.
Hemen getiriyorum. Enişte, şimdi böyle biz içiyoruz da sarhoş olmayalım ha.
Yok oğlum ne sarhoş olacağız ya. Getir sen getir.
Kanka çok iyi parti oluyor ya.
Come on, come on, bad boy. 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 Put your hands up in the air. The world. On the stage. Time has come. Let's rock this party for Fatih, the Cobra. Are you ready? Come on. Dance. Springen. Come on. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air.
Put your hands up in the air, put your hands up to the bad boy.
I'm gonna make you cry, baby.
Move to dance, bring it up, get on the floor and shake it up. Clap your hands, turn around, you like to dance with Cobra Boy. Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up. Shake your head, look around, you like to dance with Cobra Boy.
Vay vay vay. Demek kendinizi zeki sanıyorsunuz ha? Görelim bakalım kim daha zekiymiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.